Evet, şu cadı stoğumuzu bir kontrol edelim. Sürekli sihir yapıyoruz. Malum azalıyor malzemeler. Ee, iki tane kuru kafa. Evet evet, sanırım yeterli olacaktır. Hmm, mor toz, yeşil toz. Bunlar da şimdilik yeterli. Pembe su ve mor su. Evet, bunlardan ilave yapmalıyım. Kesinlikle. Merhaba Cadı Özge. Barbie, sen buralara gelmezdin. Ne oldu? Ay şey, arkadaşlarımla aram bozuldu da sen bana arkadaşlık yaparsın diye düşündüm de. Yaparsın değil mi? Yaparsın yaparsın. Aa, tabii yaparım. Benim için de bir değişiklik sonuçta. Arkadaşlarım, kuru kafalar, örümcekler, tırtıllar falan. Ay çok sevindim. Şuraya yaslanayım, ay yumuşacık bir kök. Kök, kök değil. Aa, bu ne böyle? Aa, dur dur, nereye gidiyorsun? Burada kal. Ben senin normal arkadaşlarına benzemem. Aa, haklısın, doğru ya. Ee, ben sana aldıklarımı göstereyim en iyisi. Ee, bir tane elbise. Bu elbise nasıl? Ee, çok para verdim buna. Buna mı? Bu da var, son moda. Ee, sen kaç beden giyiyorsun? Bu ne? otuz dört mü? otuz iki mi? Aa, tatlım, o sana olmaz. Ben sıfır bedenim, mankenim biliyorsun. <laughs> Bakayım başka neler almışsın. Sarı bir bot. Mavi bir çanta. Gri bir çanta. Babetler. Pembe zevksiz topuklu ayakkabılar. Ay çok alemsin Barbie. Sen bunlara para mı veriyorsun bir de? Ben daha güzellerini yapıyorum. Üstelik sihirle.
<laughs> Tabii ki cadı sihir yapar. Barbie parayla alıyormuş. <laughs>
Bak bak izle beni. Kendime ne kadar güzel bir şey yapacağım. Hon kedi, bon kedi, ton, ton, ton. Şu şapkanın güzelliğine bakar mısın? Hem saten, hem şifon, hem de lila renkli.
Aa, çıkart bizi.
Ah, siz orada mıydınız? Ay çok pardon tatlım. Hmm, şirinlerim benim.
Bak bak, şu şapkanın kumaşının güzelliğine bak. Bir de sen aldıklarına bak. Ya benim hiç böyle şapkam olmadı ama mağazalarda da satılmıyor. <laughs> Biraz önce sıfır bedenim diye hava atıyordun bana. O kadar farkımız olacak tabii. Al şu çantanı. İçinde çok pahalı şeyler var. Hı? Sen bana uygun bir arkadaş değilsin. Bir süre görüşmeyelim. Aa Barbie, Barbie gitme ama küslük olmaz. Sen böyle arkadaşlarına hemen küsüyor musun? Al al hadi, şapka senin olsun.
Bir, iki, üç. Üç tane cadı kazanım var. Bir, iki, bir de kafamda üç tane de cadı şapkam var. Örümceklerim var, cadı sopam var. Bir sürü cadı malzemem var ama daha çoğa ihtiyacım var. Bu ne ya? Bu benim işime yaramaz.
Oy, <laughs> ha, cadı ablacığım, ha, bu benim işime yarayabilir. Alabilir miyim? Ziyan olmasın.
Al tabii. Teneke bir şey bu.
<laughs> Bu para kasası <laughs> İşine yaramıyormuş. <laughs> Şifresini girelim bunun. Aa, içi boş bunun. Çok küçük miktarda para var. İşime yaramaz. Ne?
Paramı işime yaramaz. Benim başka şeyler yapmam lazım. Ay, bu ne ya? Aa, dünya bu. Dünyayı küçük falan diyorlardı ama bu kadar küçük müydü ya?
Ha, dünyayı ele geçirmek istiyordum. İşte fırsat.
Bu sadece maket. Eğer işine yararsa al, bu oyuncak.
Ne? Sahiden ya. Başka planlar yapmalıyım.
Aa, hala işime yarayacak bir şey yapamadım ben. Bu ne böyle ya? Cırtlak bir renk. Hem bu da benim işime yaramıyor.
Cadı Emily, cadı Emily. Ha, İnsanlar buna araba diyorlar. Bak tekerleri var. Hı, kornası da var bak.
Buna binip istedikleri yerlere gidiyorlar. Öyle sihire falan gerek kalmıyor yani. Bu benim işime yarar. Sen bunu bana versene.
Molofis bunu istiyorsa kötü bir şey yapacak. Ona vermeyeceğim bunu. Hayır Molofis, bu benim işime yarayacak bir şey. Bunu sana vermeyeceğim.
Aa, oldu mu şimdi Emily? Senle buna binerdik. Bak üstü de açık. Caddebostan'da ileri geri tur atardık Caddebostan Caddesi'nde. Ha, versene versene. Arada bir sana da kullandırırım.
Hayır, hayır. Molofis, senin ehliyetin bile yok. Veremem. Niye bu kadar istiyor ki? Aa, ne kadar güzel bir araba. Pırıl pırıl. Sizin mi?
Ya Barbie arabanın kokusunu aldı geldi hemen tabii.
Barbie, aslında arabayı ben yaptım. Aslında benim işime yaramayacak. Ama Molofis çok istiyor. O yüzden burada tutuyorum. Aa, bana ver o zaman.
Ne? Konuştuğunuz her şeyi duydum. Neyin pazarlığını yapıyorsunuz siz? Emily, sen bir cadısın, ben de cadıyım. O yüzden bu arabayı bana vereceksin, tamam mı?
Hayır Molofis. Bu arabayı ben Barbie'ye vereceğim. Çok teşekkür ederim Emily. Bir arabam oldu.
Aa Emily, Emily alacağın olsun senin. Güzelim arabayı verdin kıza gitti. Benim olacaktı o araba. Aşk olsun sana, aşk olsun.
Ay Molofis, bir sus. Dünden beri çok çalışıyorum. Karnım da zil çalıyor. Çok yorgunum. Sakın buraları karıştırma. Ben birazcık mola vereceğim ya.
Ben bunun hesabını sorarım sana Emily. Heh, ne yapsam ne yapsam. Heh, şimdi görürsün sen. Okus pokus.
Ay karnımı doyurdum. Molofis, sen hala gitmedin mi? Bir dakika bir dakika. Bu ne? Aa, bu bir deniz kabuğu.
Cadı Emily. O arabayı Malefiz'e vermediğin için seni cadılıktan men ediyorum.
Bu yüce cadının sesi. Yüce cadı, yüce cadı.
<laughs>
Benim sihirli sopam. Onda ne işi var? Demek ki bunu o yaptı. Şimdi görürsün o. Yüce cadı. Tamam. Kendisi burada, veriyorum ona. Malefiz Yüce Cadı seni istiyor.
Ne? Ne? Ne yüce cadısı ya? Ne yüce cadı mı? Yüce cadı mı? Hı?
Malefiz, sen artık cadı değilsin.
Ha, ha. Yüce cadı, yüce cadı bir saniye hatta kalın. Ha, lütfen yüce cadı. Yanlışlık oldu sanırım. Yanlış anlaşılma var. Yüce cadı, yüce cadı. Kapatmayın, hatta kalın lütfen. Ah, bir araba için neler geldi başıma.
Bye bye.